Bugün Gizem Berk'le birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Konser öncesi İF'teyiz.
Ankara'dasınız, evdeysiniz.
Evet, Ankara'dayız.
Zaten eviniz olarak görüyorsunuz herhalde.
Evet, evet, aynen öyle.
Müzik dışında neler yapıyorsunuz?
Müzik dışında kendi mesleğim olan diş hekimliğini yapıyorum. Aynı zamanda diş hekimliği lazerlerle ilgili master'ım var. Dolayısıyla bu konuda dünyada birçok kongrede aynı zamanda konuşmalar da yapıyorum, eğitimler de veriyorum. Kendi bulduğum bir takım teknikler var.
2003 yılından beri geçen süreçte bir durgunluğunuz piyasada, hani böyle bir çekilme gözlemledik.
Evet. Evet, evet.
Neden böyle bir ara verdiniz?
2003 yılındaki albüm aslında çok iyi bir grafik izliyordu ama o zamanki işte piyasa koşulları ve de genç bir kadın olaraktan İstanbul'da tek başına mücadele etmek açıkçası beni korkuttu.
Zor.
Ve onun için de bir süre için müziğe ara verip sadece diş hekimliğinin üzerine eğilmeye karar verdim. Ve işte ondan sonra Almanya'da bu lazerlerle ilgili işte master'ı tamamladım. Ondan sonra biraz tabii artık yavaş yavaş sahnede olmamak üstüme ağırlık olarak gelmeye başladı. Fakat beste yapmaya, işte söz yazmaya hiçbir zaman ara vermedim. Daha sonra 2013 yılının sonuna doğru ikinci albümü çok sevgili arkadaşım, aynı zamanda prodüktörüm Erkan Tatoğlu ile beraber bir yemek sırasında buna artık karar verdik yapmamız gerektiğini.
İkinci albüm. Karar verdim diye.
Umuyorum geç kalmadık <laughs> artık ama yaklaşık 10-11 sene kadar bir aradan sonra bu işe karar verdik.
2003'teki hani albüm, ilk albümünüzü daha doğrusu çıkardıktan sonraki beklentilerinizle ikinci albüm arasındaki farklar neler? Yani o zaman tabii ki daha böyle daha genç, daha böyle hani o enerjiyle birlikte
Tabii. Evet. Yani 2003'teki albüm biraz daha pop alternatif bir albümdü. Aslında çok beni yansıtmıyordu. Fakat o dönem piyasa koşulları ve işte prodüktörün ve aranjörün tabii kendi altyapısından kaynaklı biraz daha pop'a kayan bir albümdü. Tabii o zaman her şey çok daha aslında kolaydı. Çünkü daha az insan vardı piyasada. Gerçi sosyal medya yoktu ama insanlara daha kolay ulaşabiliyorduk. Gazete ve televizyonlar çok daha önemliydi. Şimdi neredeyse çıkabileceğimiz bir program bile kalmadı hani bir rock müzisyeni <laughs> olarak.
yani
Dolayısıyla şu an biraz daha dezavantajlıyız açıkçası.
şimdi sosyal medyayı aktif kullanıyor musunuz?
Evet, aktif kullanıyoruz.
İnsanlar size nelerden ulaşabiliyorlar?
Bize öncelikle web sitesinden ulaşabilirler. gizemberk.com. Onun haricinde Twitter, Facebook ve Instagram adreslerimiz var. Hepsi de Gizem Berk Music olarak, İngilizce Music. Bütün hepsinden bize ulaşabiliyorlar.
Kolayca ulaşıyorlar herhalde.
Evet, bana direkt yazanlara ben direkt cevap veriyorum.
Siz mi kullanıyorsunuz yoksa menajeriniz ya da
Ben de kullanıyorum. Sosyal medyaya bakan bir iki arkadaşımız var.
sosyal medya?
Onlar da kullanıyor ama daha çok hani ben kullanmaya çalışıyorum. Hem de rahatça hani bana soru soranlara birinci ağızdan evet <laughs> cevap vermek için.
Direkt. <chuckles> Şarkınıza gelelim, albümünüze. Daha böyle aşk üzerine, ölüm üzerine, yani tutku, duygu üzerine gidiyorsunuz.
Evet.
Neden böyle de sadece eğlence değil de daha çok duygu üzerine, aşk üzerine yöneliyorsunuz?
Bazı insanlar herhalde daha rahat yazıyor bu tür şeyleri. Çünkü albümün içeriğinde tabii ki de aşk var, tabii ki de ayrılık, aldanma, aldatılma <laughs> üzerine parçalar var. Bunlar hepimizin günlük yaşadığı şeyler. Her ne kadar yaşadığımız ülkenin getirdiği sonuçlar ve zorluklar olsa da bunlar da hayatımızın bir parçası.
Zorlukları.
Onun haricinde geçmişle hesaplaşma üzerine bir parçam var. Bir ölümden yola çıkarak aslında hayatı ve dolu dolu yaşamak gerektiğine dair bir parça var. Yani aslında memleket meseleleri ve ne diyeyim sorunlar <laughs> dışında evet, hayatımızın geri kalan kısmında yaşadıklarımız var aslında albümde.
Zaten ona siyasetçiler giriyor aslında.
Bazen soruyorlar bana niye hani memleket meseleleri, hani onu da tırnak içinde söylüyorum, bir şey yapmıyorsunuz diye ama o konuyla ilgili gerçekten bir şey yazmak istemiyorum.
Ya içinizden gelen, hissettiğiniz.
Çok güzel besteleyenler var. Çok güzel bunu sözlere, müziğe dökenler var ama ben artık biraz da başka bir yelpazeye de bakılsın istiyorum. Dolayısıyla böyle bir albüm hazırladık.
Şimdi peki ilk albüm demiştik. Oradaki beklentilerden sonra şimdiki beklentileriniz yine diş hekimliğiniz ön planda mı olacak? Yani tekrar çekilecek misiniz yoksa bu sefer daha üzerine gidip en azından bunun tanıtımları, sosyal medyası.
Bu sefer evet, yani zaten tıpta kesinlikle hani ben tamam oldum zaten artık üstüne koyacağım bir şey yok diyemezsiniz.
Tabii ki.
Asla, sonsuza kadar gidiyor.
Sürekli kendini.
Fakat artık diş hekimliğinde yani yeteri kadar vakit hani harcadım <laughs> diyeyim. Tabii ki de diş hekimliğine gittiği yere kadar devam etmek istiyorum. Ancak şu anda artık benim birinci önceliğim sadece müzik.
Müzik.
Şu anda biz işte bir single başta düşünüp daha sonra yeni albüm için de ufak ufak çalışmaya başladık. Gerek Erkan'la gerek bana sahnede eşlik eden arkadaşlarımla uzun soluklu bir iş yapmak istiyoruz.
Artık daha çok göreceğiz sizi sahnelerde.
Dolayısıyla artık evet yani çok uzatmadan bir yeni albüm daha, üçüncü albüm daha gelecek. Dolayısıyla hani artık birinci öncelik müzikte biraz daha.
Peki mutlaka bütün şarkılarınız hani içinizden gelerek sizi yansıtıyor ama hani böyle bugüne kadar yaptığınız şarkılar içerisinde ya şu benim için çok özel dediğiniz bir şarkı var mı?
Hı hı. Açıkçası Geçmişe Küskünüm benim için çok özel bir parça. Aşk meşkle hiç alakası olmayan bir parça. Ya, benim çok fazla aslında geçmişe dönüp de çok üzüldüğüm, çok pişman olduğum şeyler olmadı. Ancak bir dönemim vardı. O dönemde gerçekten geçmişle bir türlü hesaplaşmamı bitiremedim.
O dönemi temsil ediyor herhalde.
O parça da biraz grunge tarzında çünkü şöyle aslında biraz daha eğlenceli gidiyor müzik. Başından böyle depresif söz olacağını tahmin edemiyorsunuz.
Sonradan.
Ama sözler depresif, müzik her zaman çok neşeli ve eğlenceli gidiyor. Dolayısıyla bir ters köşe <laughs> durumu var. O parçanın gerek sözleri gerekse hissiyatı benim için gerçekten önemli.
Hissiyatı.
Ve de birçok insandan da aynı şekilde geri dönüş alıyorum. Çünkü işte kapanmayan hesaplarımız var geçmişte.
Mutlaka onu yansıtıyorsunuz dışarıya durum olarak.
Bunlar evet biraz evet yani herkesin aynı yaşadığı bir durum olduğu için de belki birçok insanın da çok hoşuna gitti o parça.
Peki yeni albümden bahsettiniz. O single dediniz, daha doğrusu sonrasında albüm için düşünüyoruz dediniz.
Evet, evet.
Bunu o konsepti nasıl olacak? Yine Daha böyle melankolik aşk üzerine mi yoksa biraz daha değişim düşünüyor musunuz? Ya da içinizden geliyor mu? Daha böyle hareketli, hadi kopalım.
<laughs> Yani biraz daha belki hareketli şeyler yapabiliriz. Ama yani genel olaraktan, genel müzikalite olarak, tarz olarak, benim vokal tarzım olarak da çok fazla bir değişiklik yapmak istemiyoruz. Yer yer eleştiriler geliyor mesela niye daha çok bağıran, çığlık çığlığa ana vokaller yok diye ama yani o insanların alıştığı standart her zaman öyle olmak zorunda değil rock solistleri.
Tabii.
Biz onları daha çok back vokallerde yaptık. Back vokaller ana vokallere göre daha yırtık, daha yüksek, daha bağıran back vokaller var. Ki onları da ben yaptım <laughs> zaten.
<chuckles> Tabii.
Dolayısıyla hani bu tarzda gitmeyi, yani hayat zaten bizi değiştiriyor.
Şey koymaktansa.
Hani tabii yani kafamızda şu an bir şey yok. Erkan'la beraber hani girdiğimizde stüdyoya işte yapılıyor. Onun üstünde değişiklikler yapıyoruz. İkimizin de hoşuna gidecek hale getiriyoruz.
Siz müziğe başladığınızda neler dinliyordunuz? Ya da şu an bir değişim var mı?
Ben
Yani o zaman metal dinliyordum ama şimdi daha böyle işte daha böyle blues, jazz, daha böyle sakin mi?
Evet. Ben aslında şöyle artık metal dinleyemiyorum.
Değişim var mı yani dinlediğiniz müzikte?
O var. Ama <laughs> o artık ya şöyle aslında hani hala Gathering mesela dinleyebiliyorum ya da daha böyle hani melodik mesela My Dying Bride'ın hala birkaç parçasını dinleyebiliyorum ama çok geniş değil bunlar tabii.
Onu herkes der ya, anneler babalar böyle of oğlum dinleme artık şunu. Çok teşekkür ediyoruz Gizem Berk'e.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Konserinde başarılar diliyoruz. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.